İyi günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, başarılı ve karizmatik oyuncu Alp Navruz'dan, güzel oyuncu Sıla Türkoğlu'ndan muhteşem paylaşım geldi. Ben de bu paylaşımları görür görmez kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri video ile baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın.